Merhabalar Teoman Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hocam, bu akşam cevabını duymaktan hoşlanmayacağımız sorular kuşağında ama sormasak da olmayacak sorular kuşağında e, buzluk stoklarımızı konuşabilir miyiz? Malum bezelye mevsimi geldi geçiyor, yakında barbunya çıkacak. Ben bu ikisini koyuyorum, ne yalan söyleyeyim. Et ve e, bu ikisi mutlaka oluyor bende de. Ama bamyayı, enginarı, aklınıza gelecek her şeyi stokluyor insanlar. Ve benim şöyle bir bilgim var ama emin değilim.
Hı.
Ee, bir şeyi yakmak, yakarak kavurmak neyse aslında dondurmak da o diye biliniyor.
Hı hı.
Bu ilk yardımda da böyle, e, tükettiğimiz gıdalarda da böyle diyebiliyorum ama sizin fikrinizi e, öğrenebilir miyiz bu konuda?
Hı. Tabii ki. Ee, öncelikle besinlerin e, çiğ yenmesi, yani besin değerlerinin orak değeri diyoruz, antioksidan değerlerinin korunarak yenmesi tabii ki çok önemli. Bizim ağız mukozamız içerisinde meridyen noktaları var. Her ısırdığımızda o meridyen noktalarından besinlerin enerji bilgileri aslında bize geçiyor. Herkes molekül olarak bakıyor, vitamin olarak bakıyor. Aslında bakılması gereken enerji değerleridir. Mesela etten örnek verelim, konservelere falan girmeden önce. Biz eti pişirdiğimizde sıfıra düşüyor. Yani hiçbir enerji değeri kalmıyor. Yani et yerken biz vücudumuz enerji almıyor. Molekül alıyor mu? Alıyor. Ama o moleküllerin değerlendirilmesiyle enerjinin değerlendirilmesi farklıdır. Burada son günlerde çok sorulan bir soruya bir antiparantez girmek istiyorum. Çok önemli bir yer var. Bizim vücudumuzun alkali olması gerekiyor. Alkali beslenmeden çok bahsediyoruz. Alkaliye kaydıracak en iyi besin yarım tatlı taşı, kaşığı bir tereyağı, dörtte bir tatlı kaşığı şekersiz yer fıstığı ve bir tutam Kırıkkale Delice tuzunu koyup ağzımıza iki dakika döndürdüğümüzde bu bizim pH değerimizi olduğu gibi yedinin üzerine, yani yedi nokta yedi sekiz aralığına attığı için ağız pH değerimizi vücudumuzda alkali atıp toplam yirmi altı meridyenin çalışmasını, yani bizim meridyenlerimiz elli altmış beş megahertz'te çalışır. Hepsini o bölgede topladığı için de bir anda vücudun huzura ve mutluluğa ulaşması sağlanaraktan enerji portallarının e, <clears throat> düzenlenmesini sağlıyor. Aynı şekilde yediklerimiz de bizim e, molekül değerlerinden daha ziyade enerji değerlerine ya da orak değerlerine ya da boyut değerlerine bakmamız gerekiyor. Bunların ölçümlerini kişiler kendileri de evde yapmaya başlayabilirler. Pandülle yapabilirler. İleride bir ders pandül öğretelim kişilere, bunlara nasıl bakılacağını gö- görmeleri lazım. Çünkü biz burada anlatırken herkes bizim korteksten yorum yaptığımızı zannediyor ama biz bunları kinezyolojik olarak test ediyoruz. Yani bedene yararlı mı değil mi?
Biz bunu kortekste hiçbir zaman için fikir sahibi olup da ben mesela ha, bunu sevmem, şunu severim falan gibi bir yorum yapmam. Ya da korteksim, yani bilincimi kullanaraktan gene bir yorum yapmam. Benim burada anlattığım hepsi bedene, yani bilinçaltı bedene yararlı mı değil mi? Bedende stres yaratıyor mu, yaratmıyor mu? Bedende enerji portallarını düzenliyor mu, düzenlemiyor mu? Bu bakımdan bakıldığında her mevsimde tabii artık biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi birçok besinin mevsimi de kalmadı. Domates on iki ay, bezelye nereden baksanız sekiz ay, yani üç ay falan oluyor. Değerinde hepsini çıkarılıyor. Turfan da vardı eskiden. Şimdi artık her mevsimde bir şekilde üretiliyor. Tabii bu üretim şekillerinin de irdelenmesi, özellikle ilaçlamanın, arılamanın irdelenmesi, hibrit tohumların, genetiği değiştirmiş organizmaların değerlendirilmesi, bunlara göre yasal bir düzenleme yapılması da şart diye düşünüyorum.
Glifozata hiç girmeyelim zaten.
Hı hı. O birçok ülkede yasaklanmasına rağmen işte aylık otunun giderilmesi için atılıyor sözde. Ama tabii ki özellikle glutenle birlikte birleştiğinde geçirgen bağırsak sendromunun ve zonulin maddesinin salgılanmasının en baş etkenlerindendir. Günümüzdeki yaklaşık bin yüz hastalığın ana nedenlerinden bir tanesidir. Yani biz yemek yerken bir anlamda hastalanıyoruz tabii ki.
O zaman hocam genel olarak toparlarsak her şeyi olabildiğince mevsiminde ve aslında e, yerel ve endemik olan ne varsa o yönde tüketmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ümit ediyorum ya daha doğrusu ümit etmek demeyeyim ama zannediyorum ki evet duyanlar üzülecek ama bazı gerçekler acı ve dile getirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii burada konserveden ziyade turşu türevleri yapılması gerekiyor. İşte ise biz bu yani türevlerle birlikte probiyotikleri, prebiyotikleri ve postbiyotikleri almamız gerekiyor. Fermente ürünlere yönelilmesi faydalı diye düşünüyorum. <clears throat> Konserve eskiden kıtlık günlerinde düşünülen bir yiyecek. Yani biz tabii ki e, ırk olarak, soy olarak çok kıtlıktan gelmiş, çok savaş geçirmiş bir e, toplumuz. Tabii ki haliyle büyük atalarımız bu yönden kıtlığı çok yaşadıkları için bunları nasıl stoklamaları gerektiği bu şekilde öğretilmiş. Tabii ki orada açlık, Allah kimseyi açlıkla sınamasın derler ama sonuçta tabii ki çok önemli bir göstergedir. Ama bizim şu anda gündelik hayatta biraz önce bahsettiğim gibi neredeyse on iki ay boyunca domates, salatalığı yiyoruz. Ama aldığınız ürünlerin üç dediğini görüyorsunuz. O kadar G D O'lu ki artık, o kadar hormonlu ki buzdolabı bile dayanmıyor bunlar. Demek ki biz biraz önce sizin söylediğiniz gibi mevsiminde ürünleri tüketmeye özen göstermemiz, olabildiğince dip frizi ve konserve türevlerini kullanmamamız gerekiyor. Hele hazırlarda katkı maddeleri daha fazla. Hadi evde yaptığınız katkı maddesi çok ama hazırlarda katkı maddeleri konduğu için özellikle bu maddelerin başında E yazar. Onları E olarak E katkı maddeleri diye Google'da aratırsanız bunlarla ilgili neler çıkacağını görürsünüz. Yani çok tehlikeli ürünler de kullanılabiliyor. İşte yasal sınırlar içerisinde dozlar ayarlanmıştır diyor. Bir zehirin yasal sınırı bence olmaması gerekiyor. Hepsi zehir zehirdir yani. Herhangi bir sınır geçince zehirin etkisi artar mı? Hepsi sorumludur. Günümüzde özellikle bazı maddelerin korunması, topraklanması gibi yasal prosedürler de var. Diyor ki bunu koymanız lazım. İşte küflenmesin, besin bozulmasın gibilerinden. Ama o e, maddelere baktığımızda vücudumuz için stres yaratan maddelerdir. Ve en basitinden e, Bovis kartı kullanmasını bilenler için ya da orak kartı kendileri de yapabilirler. Orak değerlerini yazaraktan besin maddesinin bir parçasını alıp tam ortaya koyup pandüyle baksınlar. Ne kadar enerjisi var? Eğer konserveden çıkmışsa bu sıfır gibi gösteriyor. Yani daha on bile olmaz. Ama tabii ki yiyecekler, tabii ki çiğ besinlerde bölme oranının çok ufaltılmaması gerekiyor. Büyük parçalar olması gerekiyor. Ne kadar ufaltmaya başlarsak biz, tabii bu yıkama işlemini de çok uzun tutarsak, bir de bölme işlemini çok ufaltmaya başlarsak vitaminlerin de kaybedeceğini düşünürsek de enerji değerleri düşüyor besinlerin. Demek ki biz besinleri olabildiğince büyük parçalar halinde tüketmemiz lazım. Sebzeler özellikle ve her besin, her besin glisemik endeks açısından da ufalmaya başladığında glisemik endeksinin yükseldiğini hatırlamamız gerekiyor. Bu pişirmede de öyledir. Özellikle mesela bir havuçtan örnek verelim. elli altmış beşlik bir havuç var diyelim glisemik endeksi. Biz bunu yağda pişirmeye, kızartmaya başladığımızda bunun endeksi doksan beş doksan altıya geliyor. Yani bir havuç bile zararlı hale gelmeye başlıyor. Demek ki biz bunları, e, internette bunların çoğu var ama kendimiz de gözlemlersek daha iyi olur. Çünkü insanlar kendi gözlemlediklerinde daha akılda kalıyor, daha bilinçleniyorlar. Ama tabii ki toplumda bir uyanış oldu. Tabii sizin sayenizde çok program yaptınız, güzel programlar yaptınız. İnsanlar artık bilinçlenmeye başladılar. Bu çok önemli bir şey. Bu dalga genişliyor. Genişlemesi de çok güzel bir şey. Evet.
Katkılarınızla hocam. Teşekkürler.
Tabii ki her zaman katkılarımız olacak. Yani bu toplum bizim toplumumuz, hepimizin toplumu. Biz burada yaşayacağız, hep beraber yaşayacağız. Tek başımıza yaşamayacağız. İnsanların bu konuda bilinçlenmesi gerekiyor. Bencil davranmayacağız. Bilgi neyse hepsini vermeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar.
Alma verme dengesinden de anladığım tam olarak bu. Çok teşekkür ederim tekrar katkılarınız için.
Tabii ki.
Pandülü ve de diğer konuları başka bir güne bırakalım.
Hı hı, tabii ki.
Ee, görüşmek dileğiyle diyorum. Tekrar teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.